Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Buzlukta limon suyu nasıl saklanır? Gelin hep birlikte yapalım. Sizin de elinizde limon varsa durma, sen de yap benimle. Şu an yaklaşık 1 kilo limonum var. Toz toprak varsa diye iyice yıkadım. Bu arada unutmadan söyleyeyim, limon kabuklarını asla çöpe atmayın. Rendeleyip aynı şekilde dondurabilirsiniz. Benim şu an yaklaşık 1 kilo limonum var. Yıkadıktan sonra ortada ikiye böldüm. Dediğim gibi kabukları çöpe atmayın. Bulaşık makinesi koyup güzel koku yayabilir ya da limon kabuğu rendeleyip kek harcına koyabilirsiniz. Limonu bu şekilde sıkmaya devam ediyorum. Daha sonra buz torbasına doldurup buzlukta saklıyorum. 1 kilo limondan 2 poşet çıktı. Bu şekilde 2 poşet çıktı. Deneyen yapan herkese afiyet olsun. Videomu paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.